Bir gerçeği kabul etmek gerekiyor. Cazibe öğretilebilen bir beceri değil, hissedilebilen bir frekanstır. Bir kişiye çekimin ya vardır ya da yoktur. Ortası olmaz bunun. Israrla, mesajla, ilgiyle, çabayla, fedakarlıkla, mantıkla cazibe inşa edilmez. Karşı tarafın içinde bir duyguyu uyandırmıyorsa, onun kalbinde yer edinmek için sarf ettiğin çaba sadece kendi değerinle savaşmandır. Başka bir şey değil. Unutma, birinin sana dönüp bakması senin ne kadar çabaladığına değil, onda nasıl bir duygu uyandırdığına bağlıdır. Cazibe iki insanın birbirine kendiliğinden akan enerjisidir. Ne zorlama kabul eder, ne mantıkla açıklanır, ne de emek takasıyla satın alınabilir. Bu yüzden karşılık göremediğin yerde belki biraz daha uğraşırsam olur diye kendine boş yere işkence edip durma. Her şey herkeste yaşanmaz, unutma. Bazı hikayeler ilk saniyede başlar, bazıları ise hiç başlamadan biter. Ve sen bunu kabullendiğinde aslında kaybetmiş olmazsın. Tam tersine kendini yanlış kapıda tüketmekten kurtarırsın. Çünkü asıl çaba birinin seni sevmesi için çabalamak, uğraşmak değil, kendini doğru yerde harcamayı seçebilmektir.